Kaynasından fanelkaları. Bu da kaynasından pantolonları. İsteti be kartı.
Güzelmiş Mari, bana göre.
Birazcık alacağız bize. Kaynasından komplekleri gelinin. Bunlar da kaynasından. Kaynatasından geline spor yapma, yürüyüş için. Bunları ne oldu sen? Bunlar da günaydından, kaynından gelinin. Gelin giyecek de giyecek kışa. Üşümeyecek. Çıkar. Kaynasından pabuçları. Kaynasından yakisi. Aa, bu vardı. Bu da vardı alasından. Hadi o benim şeylerimde verin. Krasniçkadan ıspalni örtüsü. Başka ne aldın çıkar? Sağ bu mu? Kadını beğenmesi. <laughs> Bunlar benden, eller ingesinden. Kadını beğenmesi. Toprağa koyalım inge. Bu Krasniçkaya. Dur azıcık.
Aa, bu da benden.
Dur azıcık. Abana çoy çek. Kadını Ayşe halasından servisleri.
Bu da Ayşe halasından.
Bu da Ayşe halasından basma. Naci çok kenara. Mar çek şunu. Sen de gel hadi. Ben bizim analayım takip.
Nevin ablasına servis bir de dolma.
Hadi çıkarsana.
Aa dur azıcık dur.
Benim sesim gidiyor. Nevin ablasından servisleri. Nevin ablasından donluk. Koy bizim de toprağına görünsün.
Benden para verin.
Ne? Hadi. Ceylan ablasından kilim. Geline. Koy töbele ana.
Yorgan pili.
Ya adı ne? Kıymet ingeden yorgan pilikleri. Buradayım adını ne bileyim. Hürki halasından 10 lev para geline. Adı ne?
Fatme.
Fatme ablasından. Servis.
Vildan ablasından.
Vildan ablasından servis. Adı Şirin. Şirin ablasından servis.
Hadi anası gelsin, hadi ben karışmayayım. Bedir yengesinden servis. Vildan halasından servis Redişte'den. Kadir halasından servis.
Sevda ablasından.
Sevda ablasından servisleri. Bu kimden? Bu kimin?
Baştan kız tarafı anası dağıtsın.
Hadi gelsin, hadi gelsin, hadi.
Sonra konu komşu dağıtsın.
Kimden?
Konu komşu. Aygör ablasından sağ. Bu kız tarafı Çocuk tarafı.
Hadi gelsin abi.
Ayşe.
Kim ne bu gelin adı? Ne adı? Mengül ablasından. Ay bari el alem. Almayacağım.
Ben çocuk tarafı.
Bu çocuk tarafından. Adın neydi? Adın neydi ma?
Neslen.
Leslihan'dan.
Ayten.
El alem bari.
Ayten.
Ayten ablasından.
Züleyha ablasından Bezmer'den.
Züleyha ablasından Bezmer'den çocuk tarafı.
Sevgüzel ablasından.
Sevgüzel ablasından. O da çocuk tarafından. Koy orayı.
Bu kimden söyledi?
Aygüler abladan.
Selviye'den.
Selviye'den gecelikleri. Resmiye komşusundan. O el alem darılacak kalayım ama. Adın ne? Aliye'den örtü.
Aliye'nin gelininden.
Aliye'nin gelininden servis. O bağırmasın el alem, aldırıyorsunuz bana. Adın ne? Albena'dan 10 lef para. İngem akır bu el alem bağırmasın.
Kezban'da.
Kezban ingesinden 10 lef.
Nazmi ablasından.
Nazmi ablasından 10 lef. Çantan nerede? İnge çantası. Hatice yengesinden servisleri.
Fevzi ablasından da.
Tamam oldu. Ne adı? Fevzi halasından 10 lef. Hadi kız tarafı atsın el alem darlı.
Naile, Naile de.
Dur kız tarafı hayrat sonra.
Bağırgan.
Naile de Naile.
Nail ablasından.
Ziniş ablasından 4 dev Ziniş ablasından.
Zineş ablasından 4 lef.
Fatme'den 2 lira.
Fatme'den 2 lef. Ay dursunlar ben ne yapayım?
Ümüşün gelsin de, Ümüşün gelsin de.
Ümmüş ingesinden 5 lef.
Fatma Gül'ün gelsin.
Fatme Gül'ün ingesinden 4 lef.
Çanta ablasından 4 lira. Emine ablası.
Emine ablasından 4 lef.
Zikir yengesinden ayna. Durun azıcık.
Kıymetin karısına Fevzi abla.
Kıymetin karısından Fevzi abladan servis.
Bu da benden. Şefi ablası.
Şefi ablasından beşli.
Fikri ablasından.
Fikri ablasından yastık öğütleri.
Simede.
Sime'den 4 lef. Şükür yengesinden 5 lef. Çantası yok gelin.
Ayşe yengesinden.
Ayşe yengesinden 5 lef. Te söyledi.
Ne istiyorsun?
Gülbi yengesi.
Gülbi yengesinden 5 lef. Ha getirecek onca. Ayşe yengesinden servisleri.
Hanife yengesinden bir kupa.
Hanife yengesinden çanaklar. Baş.
Filiz'den de 5 lira.
Filiz'den 5 lef.
Nülfer yengesinden 10 lira.
Nürfer yengesinden 10 lef. Hadi kız tarafı buyursun. Yok gelmiyor kimse. Hadi çocuk tarafından var mı yok mu? Bitti galiba. Hadi kız tarafı gelsin. Hadi toplayın. Ben bağırmayacağım.
Değmeyeceğim sen de.
Kız tarafı çıksın hayda. Ha tut bu mikrofonu sen.
Basmalar anasından. Gelin anasından. Anasından gene 1000 dolar basmalar. <laughs> Elekler anasından. Bunlar ne ya? Ha? Şallar anasından, germandan. Terlikleri anasından. Kaldır. Ben alatlayayım ha. Bikiniler anasından. <laughs> Bikiniler. Sütyenler anasından. E babasından yok mu? Babuçlar babasından.
Pabuçlar anasından yemenleri. Noşniţaları, gecelikleri anasından. Klinleri anasından. Kaftanları anasından. Babasının da varmış. Hala dur, hala dur. Anasından bluzaları. Anasından klinleri. Saa olsun, var olsun. Hepsi saa olsunnar, var olsun. Dur bakalım. Bluzalar anasından. Saa olsun, var olsun be. İşlemiş, işlemiş de hiç durmamış karı ha. Çorapları, çorpigaşnikler anasından. Saa olsun, var olsun. Anasından bluzaları. Saa olsunnar, var olsunnar. Anasından bluzaları. Anasından gecelikler. Saa olsun, var olsun. Bluzası anasından. Klini anasından, bluzasından. Etekli.
Kaftanı sağ olsun var olsun. Gene kaftan anasından sağ olsun var olsun. Bindallar anasından sağ olsun var olsun. Gene bindallar sağ olsun var olsun. Fanelalar anasından sağ olsun var olsun. Başka var mı yok mu? Yemenler anasından kasabaya giderken giysin. Babasından çantası sağ olsun var olsun. Bu kimden? Anasından sağ olsun var olsun yorganlık. Komple. Agasından kilimleri, pateçkaları sağ olsun var olsun. Kimden? Anasından yorganlıklar sağ olsun var olsun. Babasından idealları sağ olsun var olsun. Babasından onlar ne var? Kufne seti babasından sağ olsun var olsun. Bezleri bunlar ninesinden kokuları, peşkiri, Dudu ninesinden. Dudu ninesinden pabuçları kına gecelerine gitmeye için. Yemeni midir? Ha. Şefkalasından bohçası. Şefkalasından. Ya. Bunlar? Şengerkadan. Alasının kızından bluzaları, noşnitsaları. Bunlar da ninesinden, Dudu ninesinden sağ olsun var olsun.
Dudun nesinden gene noşnitsalar, pijamalar, terlikleri, donları ne varsa sağ olsun var olsun. Giysin güle güle. Ninesinden bluzalar, pantolonları, klinleri, eteklikleri sağ olsun var olsun. Çemberleri ninesinden sağ olsun var olsun. Bir de yorgan ninesinden. <laughs> Ninesinden yorganı. Yorgan önümde duruyor, ben görmüyorum yorganı. Adaviş ninesinden yorgan. Sağ olsun var olsun. Çarşaflık Adaviş ninesinden sağ olsun var olsun. Adın ne? Ümigül ablasından yatak için örtü sağ olsun var olsun. Gül üstünden. Bu da gül üstünden vaziçka sağ olsun var olsun.